Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, traktörle bağ dibi çapalama makinesini göstereceğim. Bir akrabamızda bu makine. E, nasıl yapıldığını, elle yapılıyor yalnız. Onu göstereceğim. Duyargalı değil bu arkadaşlar. E, teveklerin diplerine doğru yapıyor. Bir de bunun şu şekilde bakın diplerini açan makinesi var. E, bu o ayrı, bu ayrı arkadaşlar. Bu diplerini açıyor. E, pullu, ufak pulluk gibi düşünün. Pulluğun bir kanadı gibi, kulağı gibi. Bu da karıştırıyor. Bunun duyargalısı da var. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Bu elle yapıyor arkadaşlar. Hidrolik kolu var orada. Oradan kontrol ediliyor. Gördüğünüz gibi. Havalandırıyor toprağı. Aynı zamanda ufak tefek otlar varsa onları da alıyor. Bunun duyargalısı da var ama duyargalısı biraz daha pahalı. Bir de kullananlardan pek tavsiye gelmedi duyargalı konusunda. Çünkü duyargalı bazen teveye takabiliyormuş. Algılamayabiliyor. Ondan dolayı böyle bir şey yaşanabiliyor. Tekrar bir sıra arasını daha gösterelim. Yavaş yavaş bu şekilde karıştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer tevekleriniz yüksek olursa bu makinenin girme kabiliyeti daha yüksek oluyor. Eğer alçak olursa tabii daha zor oluyor. Temas ediyor teveklere. Yani mesela bakın şu teve değdi. Şu kola, şu kısma değdi. Onun için telin üstünde olması lazım. Yani şu şekilde şuna değmedi mesela. Telin üstünde yani en az altmış santim yüksek olacak arkadaşlar. Yani yerden. Onun için elli santim eğer şey yapıyorsanız, e, toprağa gömmeyi düşünüyorsanız, yani yeriniz yumuşaksa elli santim ben toprağa gömerim demiri diyorsanız Teveyi saracağı teli o elli santimden sonraki altmış santim yüksekliğe ilk şey ikinci teli. Damlama sulama yoksa ilk teli. Damlama sulama varsa ikinci demiri, deliği yapın. Yani damlama sulama on santim altında olduğu için onu bir metreye koymuş oluyorsunuz. Bunu da e, altmış santime koymuş oluyorsunuz. Ve bu şekilde olursa gerçi duyargalı da hareket eder. Şeyde bakın bu da yanlış yapmış yaparken. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yukarıda T koymamış, tek tel. Ve hep bu sıkıntı arkadaşlar. Tek tel olması ileride sürgünlerin sağa sola yatmasını rüzgardan etkilenerek, gerekse işte ucundaki yaprakların ağırlıklarıyla hep sıra ortasına düşüyor arkadaşlar. Şu boşluklara geliyor. O da ilaçlarken hep takılıyor. Onun için en üstte de T koymanızda fayda var. Bu da bizim akrabamız. Ee, çapaya, traktörle çapa yapan arkadaşın amcasının evi. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Evde bitti. Artık taşınmayı bekliyor. Çok şık duruyor arkadaşlar. İyi para harcadı buraya. Güle güle otursun inşallah. Evet bakın buranın diplerinde şöyle göstereyim. Öbür makineyle, bir makinesi daha var. Onunla açıyor. Ee, daha önce bahsetmiştim. Şu aşı kısmının altından, şu aşı kısmının altından arkadaşlar, ee, şuradan e, orayı temizliyor ki aşı kısmının üstünden pinçek atmasın diye. Toprak orayı doldurmasın. Aşılı kısma de temas etmeyecek toprak. O zaman e, önceki yabani kök kısmından beslenecek ki tevek. Yoksa üst taraftan eğer kök salarsa arkadaşlar e, tevek zayıflıyor. İleride kurumaya kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Ee, anlatmak istediğim buydu. Yani yüksek olursa tevekleriniz, şey olursa, yüksek olursa e, ilaçlaması, altında çapa yapması, her şey kolay oluyor arkadaşlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.